Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Microsoft Edge, e, tam ismini söyleyemiyorum. Bu program nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle programa bakalım. Zaten videonun alt kısmında bunun linkini bırakacağım. Ee, arkadaşlar bugün iki tane video olacak. Ama devamında her gün bir video olacak. Neyse. Ee, uygulamamızın ayarlarına gelelim. Ee, arkadaşlar bu sayfa düzeninden bahsediyor. Mesela odaklı diyelim. Odaklı dediğimizde böyle bir şey olacak. Esinleyici. Yine bu resimli bir şey olacak. Bilgilendirici dediğinde alt tarafta haberler, e, haberlerden istediğiniz bölümlerden bölümlerle ilgili haberlerden bahsediyor. Özel dediğinizde de kendiniz seçiyorsunuz. Kendi resminizi, e, belirlediğiniz özel bir temayı ya da kendi, uygulamanın kendi belirlediği günün resmi gibi gibi e, böyle şeyleri seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben genellikle esinleyici kısmını tercih ediyorum. Arkadaşlar aynı anda da e, burada hava sıcaklığını gösteriyor. Videonu, videoyu biraz geriye alırsanız e, kurduğunuz Microsoft hesabının ismiyle e, size sabahsa e, iyi günler falan diyor. Günaydın diyor. Onun gibi özellikleri var. Ee, arkadaşlar daha geçmişe bakma özelliği gelmedi uygulamanın. Şimdi genel ayarlara gelelim. Genel ayarlarda. Evet arkadaşlar. Bu kendi profilimiz. Evet arkadaşlar, burada bütün ayarlardan bahsediyor zaten. Bunlar otomatik ayarlar. Ben hiçbir şekilde oynamadım daha. Ee, bir de şurada geçmiş diye bir şey olacaktı. Arkadaşlar aynı anda telefonda da kullanabiliyorsunuz bunu. Telefona bağlayıp yazıcılara bağlanabiliyorsunuz. Dil seçenekleri var. Bu ortak hesaplarla ilgili bahsediyor. Bu indirdiğiniz e, şeyleri soruyor. Ay, indirdiğiniz şeyleri gösteriyor. Nereye gittiği. C'ye gidiyor. Genellikle ben C'ye kaydettiriyorum. E, bu aynı anda Internet Explorer'la e, bağlan bağlantılı. Bununla bağlı arkadaşlar. Neyse, şimdi indirme kısmına geçelim. Arkadaşlar önce Chrome'u açıyoruz. Bu arada Chrome'u da indirdim, yükledim.
Evet, açılıyor. Arkadaşlar Google açıldıktan sonra buraya aynı şekilde Microsoft indir yazıyorsunuz. Zaten burada çıktı. Microsoft, ya ben söyleyeyim, Edge indir diyor işte. Bunun kendi sitesi var. En üstteki kısımda kendi sitesi var. Daha doğrusu sizin uğraşmanıza gerek yok. Ee, uğraşmaya gerek kalmadan, yani ben altta linkini vereceğim. Evet arkadaşlar, buradan tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Buradan hangi sürümü o varsa onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Android'e de yüklenebiliyor kendi sitesinden. Ben Windows yediyi kullandığım için Windows yediye indir diyorum. Sonra e, buraya işaretleyip kabul et ve indiri seçiyorsunuz. Eğer bu Türkçe değilse düzeltirsiniz arkadaşlar. Neyse, kabul et ve indir diyorsunuz. Sonra kısa süre içinde başlayacak diyor. Buraya kapat diyorsunuz. Ha, buradan indireceğiniz yeri seçiyor. Masa üstüne. Ben genellikle masa üstüne kaydederim. Kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Kısa bir süre için, içerisinde iniyor arkadaşlar. Şimdi burayı kapatalım. Gördüğünüz gibi geldi. Çalıştır diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Ve e, bu yavaş yavaş doluyor. Hızlı bir e, süre içerisinde de hemen başlıyor arkadaşlar. Hemen kuruluyor. Evet, bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar ben size kurulumunu da göstereceğim. Arkadaşlar bunun için Microsoft hesabı lazım. Microsoft hesabınız yoksa hemen kurabilirsiniz arkadaşlar. Ee, zaten birazdan gösteririm. Ben yeni bir hesap açmayacağım ama nasıl kuracağınızı, e, yani nasıl açacağınızı o hesabı anlatacağım. Arkadaşlar ben tam kurulunca hemen size açacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. En sona kadar doldu. Aslında durdurmama da gerek yokmuş. Hemen doldu. Evet arkadaşlar, şimdi bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi. Ben zaten, ben de zaten kurulu olduğu için otomatik olarak açıldı. Arkadaşlar önce size şöyle diyeyim. Mesela bir tane profile girdik. Böyle başladık. Şimdi arkadaşlar burada oturum aç yazacak açıldığında. Oturum aç'a tıklayacaksınız arkadaşlar. Oturum aç'ta e, burası yüklendikten sonra şimdi önünüze Microsoft hesabınızı e, girin diye bir buton gelecek. Bir seçenek gelecek. Evet. E, Microsoft hesabınızın e-posta adresini gireceksiniz. Sonra şifresini girip hemen açacaksınız. Ama arkadaşlar eğer olmazsa yani e-posta, yani Microsoft e, adresiniz yoksa, yani bir hesabınız yoksa burayı kapatıyoruz ve burada Chrome'a gelip Chrome'dan arkadaşlar e, Microsoft e, hesabı aç diyorsunuz. Hesap aç diyorsunuz ve hemen oradan hesabınızı açıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önce burası evet açıldı. Hesap aç diyorsunuz. Ben bunda linkini vereceğim. Aşağıdaki kısımdan bunun da linkini vereceğim arkadaşlar. Ee, bir hesap oluşturun kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz. Evet arkadaşlar, burada isim seçiyorsunuz. İleri diyorsunuz. Burada size ad falan soruyor. Sonrasında da e, hes hesabınızı oluşturup oradan yine aynı şekil e, Microsoft yani şu, bu programa girip oraya yazdıktan sonra kurulmuş oluyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.